Herkese yeniden merhaba. Bu videoda 9. sınıf konusu olan hücreye devam ediyoruz. Bir önceki videoda hücrenin bütün organellerini bitirmiş, bir de en son hücre iskelet elemanlarından bahsetmiştim. Artık hücrenin son kısmı olan çekirdek kısmına geldik. Bu videoda ise önce çekirdeği anlatacağım. Ardından da ökaryot hücre karşılaştırmalarını yaparak konumuzu bitirmiş olacağız. Şimdi çekirdekle başlayalım. Daha önceki videolarda hatırlayın demiştim ki bir ökaryot hücre temel anlamda 3 kısımdan oluşur. Hücre zarı, sitoplazma ve çekirdek. İşte şimdi geldik son kısma. Çekirdek temel anlamda baktığımızda ökaryot hücrelerde genetik madde içinde taşıyan hücrenin yönetim merkezine verdiğimiz isim. Her hücrede bulunmak zorunda değildir. Prokaryot hücrelerde çekirdek yapısı yoktur ama ökaryotlarda vardır. Bazı ökaryot hücrelerde ise birden fazla çekirdek olduğunu da görebiliyoruz. Örneğin tek hücreli canlılardan olan paramesyumda biri büyük biri küçük olmak üzere iki tane çekirdek yapısı görülüyor. O yüzden yani her hücrede, her ökaryotta bir çekirdek olacak diye bir şart yoktur ama genel anlamda beklediğimiz şey bir çekirdek olmasıdır. Bazılarında birden fazla. Şimdi yapısına baktığımız zaman temel anlamda 4 kısımdan oluştuğunu görüyorum. En dışta çift katlı bir zara sahiptir. Yani en dışta bir çekirdek zarı. Şöyle göstereyim. En dışta bir çekirdek zarı ve bu çekirdek zarının üzerinde de ribozom organeli bulunacak. İç tarafında bir sıvı var. Bu sıvıya çekirdek sıvısı diyorum. Bu çekirdek sıvısına karyoplazma da diyebiliriz. Burası inorganik ve organik maddeleri içinde barındıran sitoplazma benzeri bir sıvı ama sitoplazmaya oranla daha yoğun bir sıvıdır. İç kısmında çekirdekçik bölgesi vardır ama bu çekirdekçik de çekirdek sıvısından zarla ayrılan bir bölge değil. Sadece içerisinde DNA'ların yoğunlaştığı bir bölge olarak karşımıza gelecek ve tabii bir de içindeki son kısımda DNA olacak. Şimdi ilk olarak çekirdek zarıyla başlıyorum. Çekirdek zarı sitoplazmadan çekirdeğin içeriğini ayıran çift katlı bir zardır. Endoplazmik retikulum organeli tarafından oluşturulmuştur. Yani doğrudan endoplazmik retikulum organeline bağlı bir zardır. Yapısı hücre zarına benzer ama iki kat hücre zarı gibi düşünebiliriz. Ve yapısında aynı hücre zarında olduğu gibi por adını verdiğimiz açıklıklar bulunur. Ancak burada bulunan açıklıklar hücre zarının porlarına göre daha büyüktür. Bu yüzden hücre zarının porundan geçemeyen bir madde çekirdek zarının porundan geçebilir. Örneğin RNA molekülü çekirdek zarının porundan geçiş yapabilir ama DNA yine çok büyük olduğu için aynı şekilde geçiş yapamayacaktır. Aynı zamanda üzerinde bulunan ribozomlar sayesinde proteinlerin üretimine katkı sağlayacak. Ama tabii ki bu proteinler bunun üzerindeki ribozomda üretildikten sonra endoplazmik retikuluma verilecek. Çünkü doğrudan endoplazmik retikulumla bağlantı yapmış durumda. Şimdi ribozomdan bahsettik ama bütün çekirdek zarlarının üzerinde ribozom olmak zorunda değil. Çünkü bunu oluşturan endoplazmik retikulum eğer ki granüllüyse o zaman ribozom olacaktır. Eğer bunu oluşturan endoplazmik retikulum granülsüz ise o zaman tabii ki çekirdek zarında ribozom bulunmasını da beklemiyorum. Yani çekirdek zarı üzerinde bulunan ribozomun bulunup bulunmayacağı o çekirdek zarını oluşturan endoplazmik retikulumun çeşidiyle alakalı bir durumdur. Şimdi geldim çekirdek sıvısına ya da karyoplazma ya da çekirdek plazması, çekirdek sitoplazması, hangisini derseniz. Yapısında organik ve inorganik maddeler barındıran sitoplazma benzeri bir sıvıdır bu. Buradaki sıvı sitoplazma ile karşılaştırıldığında daha yoğundur. Çünkü yapısında DNA molekülü bol miktarda bulunuyor. Zaten olayı bu. Yani bunu taşımak için oluşturulmuş bir yapıdan bahsediyoruz. Bol miktarda DNA içerdiği için de daha az akışkanlık gösteren bir sıvı olacak. Geldim çekirdekçiye. Çekirdekçik dediğimiz bu yapıda çekirdek sıvısının içerisinde bulunan DNA moleküllerinin daha yoğun olarak bulunduğu bölgelere verdiğimiz isim. Yani burası küçük bir çekirdek değil. Yani aynı sitoplazmadan nasıl çekirdek zarıyla çekirdek ayrılıyorsa burası da çekirdek sıvısının zarla ayrılmış bir bölge değildir. Asla yapısında bir zarımsı bir yapı bulunamaz. Doğrudan çekirdek sıvısına temas etmiş durumda. Sadece DNA yoğun yoğun olacak. Bir tane çekirdekçik olacak diye bir şart yok. Birden fazla çekirdekçik olabilir. Bu bize neyi gösterecek? Eğer baktım bir hücreye, hücrede birden fazla çekirdekçik görüyorsam diyeceğim ki bu kısımlar protein sentezinden sorumlu kısımlardır. O zaman bu hücre protein sentezini daha yoğun olarak gerçekleştiren bir hücredir. Yani çekirdekçiğin görevi ribozom üretmek aslında. Ribozomun yapısını oluşturan küçük ve büyük alt birimlerin yapısındaki ribozomal RNA ve protein yapılarının şifresi çekirdekçik bölgesindeki DNA'nın üzerinde yazılı. Dolayısıyla eğer birden fazla çekirdekçik varsa bu hücrenin daha fazla ribozom üretmesi anlamına gelir. Bu durumda hücrenin daha fazla protein sentezleyeceği şeklinde yorumlanır. Bu yüzden de çekirdekçik sayısına bakarak hücrenin görevinin protein sentez mekanizmasıyla ilgili olup olmadığını söyleyebiliyoruz. O zaman çekirdekçiyi doğrudan ribozom üretimi, ribozomdan dolayı da dolaylı olarak protein sentezinin üretimiyle alakalı temel bölge gibi düşünebiliriz. Ama soru size sordu. Ribozomu kim üretir derse cevabımız çekirdekçik olmalıdır. Şimdi geldim kromatin ipliklere. Şimdi DNA dediğimiz genetik maddemiz çok büyük ve karmaşık bir yapıdır. Bu moleküllerin çekirdek içerisinde paketlenebilmesi için düzgün hale getirilmesi gerekir. Şöyle düşünelim. Elimizde bir ip var. Bu ip DNA'mız olsun. Bunu böyle karmaşık bir şekilde böyle kenara koyarsak hem dağınık görülür hem de birbirine dolanır. İşte dolanmasın, dağınık durmasın diye ne yapıyorum? Alıyorum o DNA'ları boş makaralara sarıyorum ve böylelikle o makaralarda sarılı iplikleri oluşturuyorum. İşte o şekilde sardığım o boş makaraları biz histon proteini olarak değerlendirelim. Yani histon, DNA'nın kolay bir şekilde paketlenmesini sağlayan proteinlere verdiğimiz isim. Histon ve DNA'ların bir araya gelmesiyle oluşan nükleoprotein yapısındaki moleküle nükleozom adını veririm ve çok sayıda nükleozom bir araya geldiğinde de kromatin iplikler oluşmuş olur. Yani şöyle düşünüyorum, ipliğimi aldım, boş makaraya sardım bir nükleozom, bir sürü iplikleri, makaraya sarılmış iplikleri yan yana koyduğumda da oluşan yapıya kromatin iplik adını veriyorum. Hücre bölüneceği zaman bu kromatin iplikler ilk olarak eşlenir. Yani daha doğrusu DNA eşlenir ve böylelikle aynı kromatin ipliğin bir kopyası daha oluşturulur. Ardından bu kromatin iplikler kısalıp kalınlaşarak kromatitlere, kromatitler de birleştiğinde kromozom yapısını oluşturmuş olur. Şurada görüyoruz. Yani şurası bir kromatin iplik aslında. Bu kromatin iplik kısalıp kalınlaşarak bir kromatit oluşturdu. Bu olay olmadan önce, yani bu oluşum gerçekleşmeden önce bir DNA eşlenmesi yapılacak ve bu eşlenme nedeniyle bu taraftaki ile şu taraftaki birbirinin kopyası olacak. Ve ben bu ikisine kardeş kromatit diyeceğim. Bu yapıya da genel olarak kromozom adını vereceğim. Yani kromozomun bu X şeklindeki bu X görüntüsünü hücre bölünmesinin başlamasıyla biz artık X'leri seçebiliyoruz. Oysa hücre bölünmesi olmadan önce normal bir hücreyken bu X görüntülerini hücrede tespit edemem. Çünkü onlar o dönemde kromatin iplik, yani karmaşık haldeler. Ama bölünme emri geldikten sonra bu yapı oluşturuluyor ve artık ben hücrelerin içinde böyle X şeklinde kromozom yapılarını görebiliyorum. Bu yüzden kromozom DNA'nın birazcık daha düzgün hale getirilmiş hali olacaktır. Canlılar için önemli olan kromozomun kaç tane olduğu değil, kromozomun içeriğidir. Yani kromozomun yapısında bulunan DNA'daki genlerdir aslında. Yoksa 20 kromozom var, 25 kromozom var. Bunlar çok da önemli değil. Sayılar arasında bağlantı kurmuyoruz. Diyelim bir canlıya baktım, kromozom sayısı 100. Sonra başka bir canlıya baktım, kromozom sayısı 70. Şöyle bir şey diyemiyorum. Kromozom sayısı 100 olan daha gelişmiştir ya da düşük olan gelişmemiştir. Ya da kromozom sayıları birbirine yakın diyelim. Birinin 70, birinin 72.
O zaman işte ya bunlar o zaman akrabadır, yakındır, bilmem nedir diyemiyoruz. Sayılar arasında asla bağlantı kurmuyoruz. Ama beklentimiz nedir? Her türden canlının kromozom sayısının farklı olmasını ve aynı türden bireylerin de aynı olmasını bekliyoruz. Örneğin eğrelti otunun 500 kromozomu varken benim 46 tane kromozomum var ve bütün insanların 46 kromozomu var. Ama bir de nelerimiz var? İstisnalarımız. Down sendromu, Klinefelter sendromu, Turner sendromu, Edwards sendromu gibi kromozomal bozukluklar var ve bu bozukluklarda kromozom sayıları farklı olabiliyor. 45 olabiliyor, 47 olabiliyor, 48 olabiliyor. Farklı durumlar var ama bunlar bir hastalık olarak kabul edildiği için, çünkü orada bir anormallik var, anomali diyoruz bunlara. O yüzden bunu genel geçer bir bilgi olarak alıyorum. Bunlar farklı bir türdür ama bakın işte farklı olmuş gibi şeyler söylemiyoruz. Çünkü orada bir anormallik söz konusu. Bu nedenle kromozom sayısı 46 olmuyor da başka şeyler olabiliyor. Ama normal, sağlıklı her insanın kromozom sayısı 46 olması gerekiyor. Şimdi insan 46 kromozomlu, moli balığı da 46 kromozomlu. O zaman ben şimdi insan bir moli balığıdır, moli bir insandır gibi böyle saçma genellemeler yapmıyoruz. Her ikisi de 46 kromozomsa öyle denk gelmiş. Burada önemli olan kromozomunun içeriğidir. İçerik farklı. Onda da 46, bende de 46 ama bu 46'lar birbirinden bambaşka. O yüzden sayının aynı olmasının da bir önemi yok diyebiliriz. Şimdi geldim ökaryot hücreleri karşılaştırmaya. Temel anlamda ökaryot karşılaştırması deyince bitki ve hayvan karşılaştırmasını düşünürüz. Ama bazı sorularda mantar karşılaştırması da gelebiliyor. O yüzden ben kitapta üçünü de en belirgin şeylerinden bakarak karşılaştırdım. İlk olarak çeperleriyle bakalım. Bitkilerde bir hücre çeperi vardır ve yapısı selülozdur. Mantarlarda bir hücre çeperi vardır ve yapısı kitindir. Hayvan hücrelerinde ise hücre çeperi yoktur. Bu daha önce üniversite sınavında geldi. Dedi ki işte bir ökaryot hücrenin, yanlış hatırlamıyorsam o şekildeydi. Bir ökaryot hücrenin çeşidini tespit etmek için aşağıdaki bilgilerden hangisi yeterlidir gibi bir soru soruldu. Ve cevap da hücre çeperiydi. Yani hücre çeperinin olup olmadığı ya da yapısını bilirsek biz o ökaryot hücrenin hangi canlı grubuna ait olduğunu söyleyebiliriz. Kitin gördüğümde mantar derim. Selüloz gördüğümde bitki derim. Görmüyorsam da hayvan hücresi olarak isimlendiririm. Bundan sonraki ünitemiz göreceksiniz sınıflandırmalar. İşte ökaryotlar sadece bitki, hayvan, mantar mıdır dersek tabii ki farklı canlılar da var. Alg diyelim ki. Alg bir bitki değildir ama hücreleri bitki hücresidir. O yüzden temel anlamda 3 tane ökaryot hücre vardır. Hayvan, bitki ve mantar şeklinde söylüyoruz. Hücrenin şekline baktığımız zaman bitki hücrelerinin çeperden dolayı böyle köşeli, şu şekilde köşeli bir yapı oluşturduğunu görüyorum.
Hayvan hücrelerinde ise çeper olmadığı için böyle dağınık bir duruş var. Bu yüzden yuvarlığa yakın bir, ovalimsi yuvarlığa yakın bir yapı görüyorum. Mantar hücrelerinde de ipliksi, silindirik şekilde ince uzun yapılar olduğunu görüyoruz. Sentrozomlarına bakacak olursak bitki ve mantar hücrelerinde sentrozom görülmezken hayvan hücrelerinde genellikle sentrozom görüyorum ama tabii ki olmayan hayvan hücreleri de var. Depo karbonhidratı yani depo polisakkaritine baktığımızda bitkiler nişasta depolarken hayvanlar ve mantarlar her ikisi de glikojen depolayacaklardır. Plastit dediğimizde ise aklımıza sadece bitki gelmelidir. Çünkü plastitler kloroplast, kromoplast ve lökoplasttır. Bu üç organeli sadece bitkilerde görürüm. Mantarlarda ve hayvanlarda plastit kesinlikle bulunmaz. Lizozom ise hayvan hücrelerine ait bir organeldir. Çünkü dışarıdan alınan besinin parçalanmasını ya da işte mikroorganizmanın parçalanmasını sağlar. Yani hücre içi sindirim yapan bir organeldir. Bitki ve mantar hücrelerinde yokken hayvan hücrelerinde vardır. Kofullara geldiğimizde ise koful tüm hücrelerde bulunur ama boyut değişiklikleri vardır. Bitki hücrelerinde genellikle büyük büyük ama az sayıda bulunurken hayvan hücrelerinde küçük küçük ve çok sayıda koful görüyoruz. Mantar hücrelerinde ise kofulun büyüklüğüyle ilgili net bir tanım koymuyoruz. Genel olarak koful vardır deyip geçiyoruz. Şimdi bitki hücresi dedik ama bitki hücrelerinde aslında baktığımda genç olanlarıyla yaşlı olanlarının kendi içinde farklı özelliklere sahip olduğunu söylüyoruz. Bu nedenle genç bir bitki hücresiyle yaşlı bir bitki hücresini karşılaştırıyorum. Genç bir bitki hücresine baktığımda çekirdeğinin hücreye oranla oldukça büyük ve ortada olduğunu görüyoruz. Yaşlıya baktığımda ise hücreye oranla küçük bir çekirdek ve koful nedeniyle, hatta oradaki koful da merkezi kofuldur. Koful nedeniyle böyle kenara itilmiş bir ve yani daha doğrusu ona yer kalmamış, resmen ittirmişler şeklinde kenarda bulunan bir çekirdek görüyorum. Metabolizması ise şöyle, çocuklardan ve yetişkinlerden düşünün. Çocuklar çok hızlıdır, çok hareketlidir. Çünkü metabolizma çok hızlıdır. O zaman genç bitki hücreleri de böyle, onlar da çocuk. O zaman metabolizması hızlı ama yaşlı bitki hücresi yaşlandığı için metabolizma yavaş olacak. Sitoplazmaya geldiğimde ise bitki hücresinde koful daha çok fazla büyük bir şekilde yerini almadığı için sitoplazma oldukça boldur ve zaten metabolizma da hızlı. Ama yaşlılarda zaten koful her yeri kaplamış durumda. Çok fazla sitoplazmaya bir yer kalmıyor. O yüzden de sitoplazması oldukça azdır. Deminden beri söylüyorum ama kofullar bitki hücrelerine genel olarak ne demiştim? Büyük büyük ve az sayıda. İşte bu tanım aslında yaşlı hücreler için geçerlidir. Çünkü yaşlandıkça kofullar büyüyor ve birbirleriyle birleşiyor aslında. Ama genç bir bitki hücresinde daha o kadar fazla boşaltım atığı bulunmadığı için bunların kofulları küçük küçük ve çok sayıdadır. Aynı hayvan hücresi gibi. Hücre çeperi ise her ikisinde de selüloz yapılı hücre çeper var ama hücre çeper bitki yaşlandıkça kalınlaşan bir çeperdir. O yüzden bitki hücresi yaşlandıkça çeper kalınlaşacaktır.
Gençlerde de bu durumda ince kalacaktır. Genç bitki hücrelerini 12. sınıfta görüyoruz. Bitkisel dokular diye bir konumuz var ve meristem adını verdiğimiz bitkilerin bölünme yapabilen bir dokusu vardır. İşte biz genç bitki hücrelerini bu meristemlerin bulunduğu büyüme bölgelerinde görüyoruz. Yaşlanmışları ise artık bitkinin gerçek dokularını oluşturan o kalıcı hücrelerde görüyorum. Yani büyümenin durduğu esas bölgelerde görüyoruz. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Böylelikle çekirdek konusuyla beraber ökaryot hücre karşılaştırmalarını tamamlamış olduk. Umarım buraya kadar anlattıklarımı anlamış ve beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.